Dönüşüm dedikleri hani o yalan var ya, o adalar nasıl oluşmuş? Yani hepiniz biliyorsunuz tapularınızdan kesintiler var ya, o kesintilerden mi oluştu? Normalde bu kadar fazla odanın olması normal değil. Biz şu an elimizde belge yok ama daha doğrusu belgeyi istedik. Meclis üyesi arkadaşlara vermediler. Bakın, meclis üyesi arkadaşlara yazılı olarak Arnavutköy Belediyesi'nden belge istedikleri halde vermediler. Yarın biliyorsunuz belediye meclisinin oturumu var. Buradan da arkadaşlar gidecekler. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımız da yarın kendisi zaten izah edecek birazdan, önerge verecek. Onun da bilgisini verelim. Sözlerimi burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi hep beraber mücadele edecek miyiz? Burayı Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu'na dar edecek miyiz?
Edeceğiz.
Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kim o hain köfte?
Şimdi sözü meclis üyesi Ayhan Bey'e bırakıyorum.
İmroğlu'nun hain köftesi.
Buyurun Ayhan Bey.
Dur ulan dur, sen YouTube'da yayınlayayım da hain köfte.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ramazan ayının bu gününde onurlu ve haklı mücadelenize destek olmak amacıyla, bu paydaşlık olmak amacıyla aranızdayız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi, aynı zamanda Grup Başkan Vekili. Şu an içinde bulunduğunuz süreç hepinizi mutsuz eden, belediyenin mobbing yaparak sizlerin buradan taşınmasına, bir nevi sürülmesine yol açan bu sürecin biz dilimiz döndüğünce mecliste daha önce sıklıkla dile getirdik. Burada bir gelişim söz konusuysa, burada bir yenilenme söz konusuysa, zenginlik söz konusuysa, havaalanının getirdiği bazı kazanımlar varsa, buranın bu zenginliğinin, bu avantajlarının burada otuz yıl, kırk yıl, elli yıl yaşamış insanların faydalanması gerektiği yönde sürekli dile getirdik. Ama görülüyor ki avukat arkadaşlarımız da bu mücadelenizi başlatan, dernekleşmeye götüren arkadaşlarımız da sıklıkla sizlere ifade etti. Şu anki süreçte gördüğümüz kadarıyla sizleri maalesef bunların bu düzeniyle buradan bir şekilde sürülerek buraya yeni bir nüfus transferinin, zengin elit kesimlerin yerleşebileceği, burada büyük kazanımlar elde edeceği yönünde bir gidişat var. Bunu önleyebilmenin yegane yolu avukat arkadaşımızın da ifade ettiği gibi birlik olabilmeniz, oldukça sayınızı daha çok arttırmanız, beraber hareket etme kabiliyetini sağlayarak hakkınızı istemenizdir. Çünkü yapılan uygulama maalesef Arnavutköy Belediyesi